Sahne ışıkları altında güldüren, dizi karelerinde her karakteri samimi kılan bir isim. Cemile Canyurt, komediden drama uzanan geniş bir yelpazede yer alıyor. Cemile Çiğdem Canyurt on beş Mart bin dokuz yüz doksan ikide Kırıkkale'de doğdu. Tiyatroya on üç yaşında başlayarak genç yaşta sahneyle tanıştı. iki bin on altıda B K M, Mutfak Doğaçlama Tiyatro Ligi'nde sezonu birincilikle tamamladıktan sonra B K M Mutfak Altyapı ekibine katıldı ve Çok Güzel Hareketler Bunlar iki. Kadrosunda hem oyuncu hem senarist olarak yer aldı. Dizi ve film projelerinde de rol alan Canyurt, İnadına Aşk, Ver Elini Aşk, Şahsiyet, Çöp Adam ve Ben Gri gibi yapımlarda karakter performanslarıyla dikkat çekti. Cemile sadece kamera önünde değil, yaratıcı süreçte de aktif. Çok Güzel Hareketler Bunlar iki. İçeriğinin yazımında da katkı sağladı ve bir dönem kısa filmlerde de yer aldı. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra oyunculuğa odaklanmak için İstanbul'a taşındı. Bir ara animatör ve çeşitli okullarda eğitmenlik yaptığı da biliniyor. Bu da sanatsal yönünü genişletiyor. Cemile Canyurt'un sahne ve dizi rollerinde gösterdiği çeşitlilik, sence onu daha çok komedi karakteri olarak mı yoksa drama rollerinde mi izlemek daha etkileyici olur? Daha fazla gizemli keşif, sanat yolculuğu için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.